19 Nisan ve 25 Nisan. Evet, haftalık burç yorumlarımız ve siz sevgili Başaklar. Yükselen burcu, ay burcu, kendi burcu olan Başaklar, hemen bakalım ekran başına. Sizleri bu hafta neler bekliyor ve tabii ki gökyüzündeki akışımız devam ediyor. Evet, tepede yıldızlar durmuyor. Gezegenler sürekli hareket halinde. Zaten ay 2-2,5 günde burç değiştiriyor. Hafta boyunca Yengeç'te, Aslan'da, Başak'ta ve Terazi'de 4 tane burcumuzu dolaşacak. Artı biliyorsunuz geçtiğimiz hafta yeni ay Koç burcunda doğmuştu. Ay büyümeye devam ediyor ve Yengeç'e geçti. Hala Dolunay'a doğru hızla gidiyor. 27 Aralık, 27 Nisan'da Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek ama bu hafta değil tabii ki. Pazartesi günü Ay Yengeç Burcu'nda sevgili Başaklar. Ay kendi evinde. Çünkü Yengeç ayın yöneticisi ve kendi evinde mutlu ay. Daha duygusal, daha anaç, daha sanatsal taraflar ortaya çıkmış oluyor. Ve Yengeçle çok iyi geçiniyor ay. Şimdi baktığımız zaman Yengeç aslında bizim duygusal taraflarımızı ortaya çıkardığı gibi bazı konularda da uyarıyor. Fazla takıntılı konular, fazla güncel bizi ilgilendirmeyen konular üzerinde fazla odaklaşabiliriz sevgili Başaklar. Yani sevgili Başaklar çevresel ilişkilere karşı insanların onları etkilemesine, duygusal anlamda, düşünce anlamında etkilemesine izin vermeyin. Evet, bir tarafınızda yumuşak bir tarafınız var. Özellikle pazartesi ve salı o özelliğinizi kullanabilirler. Bu arada Venüs ve Merkür, Merkür özellikle salıdan sonra Boğa burcuna geçiyor ve hafta sonu Güneş'le birlikte hareket etmeye başlayacaklar. Ülkeler, yabancı, eğitiminizle ilgili yarım kalmış konular, yabancı ülkeler, başka şehirler, başka şehirlerdeki duygusallıklar, bütün bunlar sizin kafanızı kurcalayacak ve takıldığınız konuların başında gelecek. Kendinizi biraz daha geliştirmek istiyorsunuz. Araştırmacı taraflarınızı daha çok kullanmak, bilginizi ortaya dökmek istiyorsunuz ama maalesef bu pazarı bulamıyorsunuz. O yüzden özellikle salıdan sonra bu pazar size daha çok hizmet vermeye başlayacak. Bu sizin için sevindirici bir olay. Özellikle yabancı ülkelerle ilgili konularınız da gündemde olacak. Evet, bu arada çok mantıklı hareket edeceksiniz. Enerjinizle ilgili hareketlenmelerde sonuç odaklı işlere yöneleceksiniz. Yani suya yazı yazmayacaksınız. Pazartesi ve salı Ay Yengeç'te. Dediğim gibi duygusal taraflarınız ve paylaşımlarınız çok önemli. Çarşamba, Perşembe Ay Aslan Burcu'nda.
Gücünüzün siz de farkındasınız. Mücadeleci taraflarınızı içinizden birazcık da kinlenerek büyütüyorsunuz. Kendi içinizde kemikleşmiş bir düşünce sistemi oluşturuyorsunuz ve içine hiç kimseyi koymuyorsunuz. Sadece kendi düşüncelerinizle baş başa kalmak istiyorsunuz ve kendi gücünüzü Bihter ölçeği gibi ölçüyorsunuz. Gücüm ne kadar? Ne yapabilirim? Nerede dur diyebilirim? Nerede noktalama işareti kullanabilirim? Nerede kendime sus payı alırım? Bunların yüksek enerjisi ve kombinasyonu içindesiniz. Ve tabii ki Cuma, cumartesi Ay sizin burcunuza geçiyor. Ay sizin biraz titiz taraflarınızı, biraz duygusal taraflarınızı, Neptün de çünkü karşıt zıt evinizde, ilişkiler konusunda hatalarınızla ilgili kendi içinizde kendi kendinizi tenkit etme ya da kendi iç dinamiğinizi gözden geçirme, bütün bunlar sizin için önemli olgular olacak sevgili Başaklar. Evet, pazar günü parasal konular çok çok önemli olacak ama cumartesi günü Mars artık İkizler Burcu'ndan Yengeç Burcu'na geçecek ve sizin kariyer evinizdeki o sıkıntıyı biraz dağıtacak. Siz artık o Mars'la birlikte çevre koşullarında inanılmaz bir hareketlenme yaşayacaksınız. Yani çevrenizde hem mücadele edeceksiniz, hem güç birleşmesi içinde olacaksınız, hem de duygusal çatışmalar yaşayacaksınız. Ama bütün bunlar sizin gerçek kimliğiniz olduğu için de bundan da mutluluk duyuyorsunuz. Eleştiri ve kabul etmiyorsunuz ama eleştiriyi çok seviyorsunuz. Cumartesiden sonra eleştirici taraflarınız ortaya çıkabilir. Kimsenin duygusal hatalarına göz yummak istemiyorsunuz. Çok ilginç bir karakter içindesiniz ama pazar günü maddi konular, dengeler, finans konuları derken pazarın nasıl geçtiğini anlamayacaksınız. Çünkü çok ince hesaplarınız olacak diyoruz ve sevgili Başaklarımıza da güzel bir hafta diliyoruz.